Herkese merhabalar. Bir perşembe akşamından selam olsun. Bugün ayın otuzu, otuz Eylül günlerden perşembe, saat dokuza on var. Ben Sabiş'le Bodrum yolundayım. Pazar günü Bodrum yarım maratonu var. Yanılmıyorsam üç Ekim oluyor. Bodrum yarım maratonunda koşacağım. Daha önce yanılmıyorsam iki bin on, tabii iki bin on dokuz yılında fotoğraf çekmeye gitmiştim oraya. Organizasyondan tamamen bağımsız. Beğendim, ortam şahaneydi. Bir de koşmak istemiştim geçen sene ama malum pandemi şartlarından dolayı olamadı öyle bir şey. Ee, bu sene koşmak istedim. Parkuru merak ediyorum. Ee, Sabiş'le beraber tazı tarağı topladık. Evimizle beraber yola koyulduk. Normalde hafta sonu da çalışıyorum. Hafta içi de çalışıyorum. Kendime bu hafta sonu izin verdim. Hem bir kaçamak yapmış oldum İzmir'den. Hem birkaç dost görürüm, hem sporumu yaparım falan filan. Şu an Aydın Otobanı'ndayız. Hemen arabayla ilgili bir güncelleme yaptım. Onunla ilgili ufak bir bilgi vereyim. E, arabada hatırlayanlar vardır. Arka oturma grubunu birleştirdiğimiz zaman yatak oluyordu. Fakat ben onu çok uyduruk bir e, sunta parçayla e, o işimi görüyordum. Daha doğrusu araca misafir aldığım zaman o uyduruk sunta parçayı koyup minderleri birleştirip e, bu şekilde orada konaklamayı sağlıyordum. Fakat çok hiç sevdiğim estetik, estetiklikte değildi. Onunla ilgili bir güncelleme yaptım. Hadi o videoya bir göz atalım. Sonra tekrar burada konuşmaya devam edeyim ben. Bu iki koltuğu birleştirme e, çabam sonuçta e, netice verdi. Şöyle bir sistem yaptım. E, bu arkadaş katlanabilir oldu. Şöyle ve şöyle. Yani bunu bu şekilde alıp şöyle koyayım. Buraya da e, oyuntu yaptım haliyle. A, yükseklik aynı olsun diye. E, hem buraya hem buraya. Şimdi buraya ufak bir zımparası yapılacak ve yine e, yağlı boyayla bir şu kanalı e, boyayacağım. Daha temiz görünecek. E, pratik oldu. Burada ben normalde bir ayakkabı <laughs> evde bir ayakkabı rafı vardı. E, ona e, şöyle kancalar yapmıştım. Takıyordum buraya ve buraya iki tane. E, neden bunu yapıyordum? E, yukarıda biri yatarken aşağıda da biri yatabilsin diye. Bazen kendim de hani ayaklarımı uzatıp sırtımı buraya dayayıp işte masada veya bu masada çalışmak için yapıyordum. Ama şu an e, bu pratik oldu. Tekrar şöyle göstereyim. Bu arkadaşı böyle koyuyorum. Ops, koyamıyorum. Koydum. Koyduktan sonra şöyle açıyoruz ve koyuyoruz.
Ve minderler de üstüne geliyor. Şimdi koymayacağım onları çünkü şey minderler tozlu birazcık. Ee, onların tozunu alayım. Böyle hemzemin bir şey oldu. Ve bence başarılı oldu. Ve bana ne kadara mal oldu? Yanılmıyorsam bu keresteyi ben e, otuz beş liraya mı kırk liraya mı ne aldım? E, otuz beş kırk liraya. Daha estetik bir şekilde. Çünkü daha önce nasıl göstereyim size? Şunlar vardı. Hoppa. Daha önce şunları kullanıyordum burada. Yani evimdeki ayakkabılığın rafları, daha doğrusu acil bir durum vardı. Hemen onları söküp kanca takıp e, şey yaptım. Yola çıkıyorduk arkadaşlar. E, hemen bunları çözmüştüm. Ama e, bu sistem daha estetik oldu. Hem saklaması kolay oldu. Katla yukarı koy. Diğeri çünkü e, kayıyordu X bir yerden falan koyduğum yerlerden. Ve o kancaları vardı, kötüydü. Ama bu daha başarılı oldu. Gördüğünüz gibi bence gayet estetik e, oldu. Öyle olduğunu düşünüyorum daha doğrusu. Bir güncelleme de, daha doğrusu iki güncelleme daha var. Bir tanesi şu anda e, evde hazırlanmayı bekliyor. Çünkü e, yola çıkmadan önce bir vernik işlemi yaptım kendisine. O da nedir ki? Ben duş kabini kısmını değiştiriyorum. Daha önce perde vardı orada. E, fotoğrafını ekliyorum. O perde e, sallanıyordu. Çok estetik değildi. Çok estetik olacağını düşünmüştüm ilk başta. Ama hoşuma gitmemeye başladı. Çok da kullanılabilir, kullanışlı değildi açıkçası. Bu yüzden orayı kapıya dönüştürüyorum. Ee, yine onun için bugün e, Koçtaş'tan masif panel aldım. İki tane. Ee, onları e, oraya göre kestim. Ve şu anda verniklerini sürdüm yola çıkmadan önce ki ben dönene kadar iyice emsin. Ee, çok sulandırarak bu sefer verniği ilk başta attım. Ee, ikinci, üçüncü katı biraz daha sert, e, yoğun kıvamlı olarak atacağım. Ee, orayı da kapı haline dönüştürüyorum. Onunla ilgili e, videoyu da bir sonraki paylaşımımda göreceksinizdir. Hatta Instagram hesabımdan da e, ara ara paylaşımlar yaparım o konuyla ilgili. E, aynı şekilde bir güncelleme de mutfak tezgahıma gelecek. Mutfak tezgahımda e, bu arabayı yaptıktan sonra e, sevgili dostum İnanç bana bir mikrodalga fırın hediye etti. Fakat e, mutfak tezgahının üstünde e, çok estetik, çok e, yani yer konusunda birazcık sorunlu duruyor kendisi. Çünkü ben hiç bu arabada öyle bir şey planlamamıştım. Şimdi tekrar oraya da bir masif panel alıp e, o üstündeki masif paneli revize edip, daha doğrusu bir şeyler düşünüyorum.
E, lavaboyu iki parmak sola kaydırıp, işte ocağı üç parmak sola kaydırıp mikrodalga için daha e, kullanışlı, daha estetik görünebilecek ve bana tezgahta yer bırakabilecek bir şekilde e, o e, masifi e, mutfak tezgahını ona göre keseceğim. Şu anda güncellemeler bunlar. E, Bodrum'a gittiğimde ya da yarın daha doğrusu birkaç görsel paylaşırım Vecihi Van Life'ın hesabında. Tabii ben bunu büyük ihtimalle yarın aslında paylaşmış olacağım. E, sağlıcakla kalın. Bana yol açık olsun. E, Sabiş'le beraber keyifli bir hafta sonumuz olsun. E, kendisi şu anda e, kabına koydum. Video çekerken e, sağa sola çok oynamasın diye. Kendisi burada. E, onun için de değişik bir rota olacak. İlk defa bu kadar uzağa geliyor benimle. E, sorunsuz olacağımızı düşünüyorum. Sorunsuz bir yolculuk yaşayacağımızı düşünüyorum. Birazcık mırın kırın yapmaya başladı ama muhtemelen tuvaleti var veya karnı aç. Birazdan bir kahve molası vereceğim. Onun için de tuvalet ve mama ve su molası olacak. Ee, onu da mutlu etmeye çalışıyorum elimden geldiği kadar. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.